Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere ıspanaklı pasta yapacağım. Malzemelerimiz dört tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı ıspanak püremiz var. Ispanağımızı haşladım, rondodan geçirdim ve iki su bardağı unumuz var. Kabartma tozu, vanilyamız var. Öncelikle şekerle yumurtamızı çırpmaya başlayalım. Yaklaşık bir beş dakika çırpıyoruz şeker eriyesiye kadar. Evet arkadaşlar, sıvı yağımızı ve ıspanak püremizi, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu alıyoruz. Daha sonra unumuzu da ekleyip tekrar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle çırpıyoruz. Şimdi kekimizi spatula ile de biraz karıştırdım mı tepsiye dökeceğiz. Ve kekimizi tepsiye boşaltıyoruz. Evet, kekimiz hazır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza veriyorum. Yaklaşık kırk dakika pişecek. Tabi herkesin fırını farklıdır. Ona göre pişince bakacağız. Evet, şimdi kekimiz pişerken kremasını hazırlayalım. bir litre süte dört buçuk yemek kaşığı un ekledim ve bir su bardağı şekeri ocağa alıp karıştırıyoruz.
Kekimiz pişerken kremamızı yapıyoruz. bir litre süt, beş yemek kaşığı un, bir su bardağı şekerimiz var. Yani un çok koyu ol-, olmasın derseniz dört kaşık da un koyabilirsiniz. bir yemek kaşığı tereyağımızı ve bir paket vanilyamızı ekleyip karıştırıyoruz. Kremamız soğudu. Mikserle de karıştırabilirsiniz. Ben bu şekilde karıştırıyorum. Ilık çünkü kremamız. Kekimiz de bu arada pişti. Evet, kekimizin üzerindeki şu tabakayı alıyoruz. Onları rondodan geçireceğiz. Şunları şöyle bir ince tabaka alıyoruz kekimizin üzerinden. Evet, kremamızdan kekimizin üzerine yarısını döküyoruz. Yani çok olmayacak. Daha sonra kremamızı kekimizin üzerine yayıyoruz. Ve içine muz dilimleri yerleştiriyoruz. Tabi istediğiniz sıklıkta bunları yerleştirebilirsiniz. Toplamda iki tane büyük muz dilimi yerleştirdim. Şimdi tekrar kremamızı döküyoruz. Kremamızı serdikten sonra rondodan geçirdiğimiz kekimizi üzerine serpiştiriyoruz. Yani bu bol şekilde olacak. Bir kat olmuş gibi. Çünkü bunun bir katını biz rondodan geçirip üzerine öyle koyduk. Şimdi bu köstebek pasta gibi oldu, yani onun gibi ıspanaklı pastamız. O yüzden bu üzerindeki katman bir kat olacak şekilde oluyor. Üzerini nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Ben beyaz çikolata ile süsleyeceğim. Ama tabii biraz buzdolapta dinlenmesi lazım. Ve pastamızı şu şekilde dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben beyaz çikolatayla süslüyorum. Tabii siz daha farklı da süsleyebilirsiniz. Şimdi bu buzdolabında aşağı yukarı dört beş saat duracak. Yani akşamdan da yapsanız daha da güzel olur.
Pastamız şu an bitti. Buzdolabında dört beş saat duracak. Daha sonra kestikten sonra size tekrar göstereceğim. Şu an kesemiyorum. Arkadaşlar pastamız bakalım nasıl oldu. Şimdi bir test edelim. Bakın şu şekilde. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Köstebek pasta diyelim buna. Ispanaklı. Denemenizi tavsiye ederim.